Evet. Bugün sizlerle birlikte küpü parçalayıp yeniden yapacağız. Bakalım kaç saniye sürecek. Hızlandırarak göreceksiniz siz. Çünkü hızlı olması lazım. O zaman 1, 2, 3 ve başla.
Evet, yapıyorum. 1, 2, 1. Şimdi bir dakika. Bitti buraya. Buraya bitti. Şimdi ikinci katman var. İkinci katmanda şunları alacağım sadece, neler var diye. İşte şunlar. Bu buraya. Bu buraya.
Gel de kabağı yapabilirim.
Ay, Yine burada.
Kaçtım lan yine.
Çıkardım. Video çekiyorum.
Sen video çekiyorsun.
Ama ses yok, merak etme.
Bir sonraki deney için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki challenge için dediğim gibi yorumlara yazın. Bakalım ne olsun.